Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak dokuzuncu hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Mali nasılsın?
İyiyim Barış. Sen nasılsın?
Ben deyim Beşiktaş formanı çıkarmışsın.
Nasıl? İyiyim mi? Siyah beyaz.
Ha şey Süleyman Seba dönemini hatırlatan sponsorluklarla.
Keşke.
Efsane sponsor.
Yok yok, siyah beyaza devam. Biliyorsun ya siyah tişört ya beyaz tişört ya forma böyle devam ediyor.
Hmm. Kardeşim niye Cem Yılmaz mısın sen ya? Siyah tişört giyiyorsun sadece.
Ac Acun Ilıcalı.
Acun, Cem Yılmaz. İnşallah onlar gibi olur sonun.
İnşallah inşallah kısmet. Bakalım.
Nasıldı derbi? Stat'tan izlenimlerini anlat. İki saat vakit kaybettim falan diyordun.
Maalesef yani kötü bir maçtı. Televizyondan siz ne gördüyseniz biz de onu izledik yani. Ve işte
Televizyondayken en azından mesela ondan önce Manchester derbisi falan izledik. Kafamızı dağıttık o gün de sizin bütün gününüzü heba etti.
biz onu da biz onu da izleyemedik. İşte bir Ghezzal girdi. on beş dakika falan bir şeyler oldu. Ondan sonra maç bitti.
Bir geçen haftaki durumumuzu değerlendirelim istersen.
Yorgun geçti. O yüzden
Sen tabii açamıyorsun uygulamayı şu an.
yani çok güzel bir maç olmadı.
Yarana parmak basayım.
Hiç beklentimin
Uygulamaya giremiyorsun sen şu an değil mi?
maalesef. Yani yani bu zamana kadar kartımı kaydedemiyordum. Aldığım benzinleri e, yapamıyordum. Ama şu an belki gözükürüm burada verdikleri cevap. Yapabiliyor musun?
Evet, görüyorum. Yani şeyden de dinleyicilerimizden de yorumlar geldi.
Sosyal ligde
Shell gömleği teklif eden oldu. B P şapkası teklif eden oldu.
yani Aslı'yla bu kadar yazışmıyorum gün içerisinde. Yani bilemiyorum. Olmadı. Şu an hesabıma da giremiyorum. Yapacak bir şey yok.
Neyse ki ben hesabıma girebiliyorum.
Evet,
Benden artık ilerleyeceğiz.
artık trollük yapacağız. Troll, troll şekilde ilerleyeceğiz.
Evet. Geçen haftayı ben bir değerlendireyim. Geçen hafta kötü değildi benim için. Şimdi forvete aldığımız oyunculardan hep verim aldık. Bahoken'den,
Diagne attı.
evet.
Asist geldi. Diagne attı.
Bahoken'den saçma sapan bir asist geldi. Diagne attı. Muhammed Demir mükemmel bir gol attı. Ee, orta sahalardan pek verim alamadım. Bytyqi, Fabio Borini de yedekti biliyorsun. Ee, beni biraz o batırdı.
Evet.
Dia Saba, Efecan hiçbirinden bir şey alamadım. Savunmada da Erhan Erentürk'ten bir katkı aldık. Ucuza şeyimiz tuttu.
Yani onu söyleyeyim zaten.
Tahminimiz tuttu.
Guilherme asist yaptı.
Guilherme bende yoktu. Bende Ahmet Oğuz vardı. O da gol yemedi en azından.
İkisi de vardı. Guilherme ve Ahmet Oğuz çift yapmıştık biliyorsun Konya'da.
Ben öyle yapmıştım. Evet.
Hatta Konya'dan Calvo'yu dönen.
Ben de yalnız yalnız Balkovec'in o mükemmel golünü tahmin ettim ben.
Yani Balkovic attı da Alanyaspor Farioli artık yani doksan doksan dakika oynadılar Giresunspor.
Farioli'nin evet suyu ısınıyor. Ben ben bile kurtaramam. Ben ben bile kurtaramam.
Evet.
Hadi başlayalım dokuzuncu haftaya. Ben başlayacağım herhalde. Sen de
Sen başla, ben yorum yapayım yani. Çünkü biliyorsun kadro
senin de hakkında vardır birileri ama şimdi şeyde değil. Fikstüre baksan bile katkı sağlarsın.
yok yok var canım tabii ki.
Ben ilk defa bu oyuna başladığımdan beri dört tane Fenerbahçeli aldım bu hafta.
Tebrik ediyorum seni. Doğru bir karar olmuş.
Biri de kalede Altay Bayındır. Ee, Fenerbahçe artık kovuldu kovulacak Pirlo. Karagümrük
Fenerbahçe'yle barışacağım diyorsun.
Fenerbahçe evet.
Takipçilerimize barışacağım diyorsun.
Ya ben altı yaşına kadar desteklediğim Fenerbahçe'den dört tane oyuncu aldım.
Beşiktaş formalı fotoğrafın da var. Kartal selamı çaktı.
O da var. Fenerbahçe formalı fotoğrafım da var ama onu yayınlamam. O çok eski çocukluk fotoğrafım var. Emlak Bankası formalı Fenerbahçe fotoğrafım var.
Barış, Burak Yılmaz gibi adamsın ya.
Yok ya, ben ailem Fenerbahçeli.
Her takıma karşı bir göz kırpma.
Onun için oldum işte de. Sonra kendi hür irademle Galatasaraylı oldum.
Memleket şeyin de böyle geldi.
Çeyrek asırdır Galatasaraylıyım yani. O konuda bir sıkıntı yok. Ve Başakşehir'e güveniyorum bu hafta.
Evet.
Sivas'ta oynuyorlar. Şansları Avrupa, ikisinin de Avrupa dönüşü olacak. E Başakşehir gümbür gümbür geliyor. Sivas iyi durumda değil. E, onun için ben Volkan Babacan'ı da kaleye aldım. Sen ne söylemek istersin kalecilerle ilgili?
Ben senin kalecilerin mantıklı. Sana ek olarak Erce tercihini söyleyebilirim. Erce kardeşler. Hatayspor Volkan Demirel'le beraber çıkışını devam ettirir. O yüzden Alanya'yı yeneceklerini düşünüyorum ben.
Ucuz tercih arayanlar da ben o maça çok girmiyorum ya. Ben biliyorsun Alanya.
Hatay'da, Hatay'dan bol bol tercih yapılabilir. Ne buluyorsanız alın.
Tamam. Savunmaya geçelim mi?
Geçelim.
Ee, ben Fenerbahçe'den bir başka tercih, yani futbolcu olarak beğenmiyorum ama oyun için mantıklı bir tercih bence. Gustavo Henrique. Çünkü her maç oynatıyor hoca. Duran topta gol falan da atıyor. Ucuz da nispeten. Onun için Gustavo Henrique'yi aldım. Trabzonspor'un biraz olsun favori olduğu her maç Eren, El- Eren Elmalı'yı alıyorum.
Ama
E,
Fenerbahçe, Fenerbahçe'ye bence bir şart koymak lazım. Yani biliyorsun Jesus çok seviyor rotasyonu.
Rotasyonu evet.
Serdar Aziz falan başlayabilir.
Ama yok, üçlü oynattı son maç. Elindeki bütün stoperleri oynattı. Belli olmaz işi ama ben Henrique'yi aldım. Ee, bir diğer tercihim, ben Trabzonspor'un da çok kolay bir maç değil Kasımpaşa maçı ama kazanacağını düşünüyorum. Lig yarışı için kazanması lazım. Eren Elmalı bu sene hemen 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 her hafta tercih edeceğimiz bir oyuncu uygun maliyetiyle. Onu da aldım. Ee, Beşiktaş'a da ben bu hafta güveniyorum. Güveneyim mi?
Kime?
Yani Giresunspor Beşiktaş maçını sana sormak lazım. Kime soracağım başka?
Ben bu hafta Beşiktaş'ı artık e, şey yaptım. Bir askıya aldım yani olmadı. üç haftadır güveniyoruz güveniyoruz.
Karşılığını alamadık. O yüzden bu hafta bir duralım bakalım. Bir görelim. Bir tartalım.
Peki Beşiktaş Beşiktaş'ı yenerse Giresunspor bir sonraki programa Giresunspor formasıyla çıkar mısın?
Yok canım, daha neler. Varsa evde yırtar atarım.
Niye? Niye? Bir Barış geçen sene şeyler Giresunspor amblemlerini falan çöpe atıyordun evdeki.
Geçen sene evdeki fındık
Bir Barış Giresun camiasıyla Barış bak yuvan.
evdeki fındıkları falan çöpe attık. Fisko birlik şey fındık ezmesi falan vardı. Onları attık. Yok abi, bizde yok. Yani biraz maalesef. Yenilirsek olay çıkar, sıkıntı çıkar.
Sizin evde huzursuzluk çıkar. Evet, onun için Beşiktaş yarım sıfır kazansın bence de. E, Valentin Rosier'i aldım ben Beşiktaş'tan.
Forma Rozier mi diyorsun? Olabilir. Rozier de olabilir.
Yedek tercihimde geçen hafta üzdü bizi Emre Hoca ama artık dinlendirdi. Oynatır o maçta. Avrupa maçında da o maçta da oynatır. Lucas Lima.
Lucas Lima'yı da sürekli biliyorsun Hasan Ali falan oynuyor. Bir şey diyemiyorum. Hatay için de şimdi Kerim ve Kaan oynadı son maç. Öncesinde işte Adekugbe falan oynuyordu. Kaan Kanak ve Kerim Alıcı tercihleri denenebilir. Dediğim gibi Hatay'dan ben e, çıkış bekliyorum. Çok da uygun bir rakip buldular kendilerine. Rahat rahat yeneceklerdir Alanyaspor'u. Hiç zorlanacaklarını düşünmüyorum. O yüzden Kerim Alıcı ve e, Kaan Kanak'ı söyleyeyim ben. Denenebilir bu haftanın. Yine biz uygun maliyetli tercihlerden gidiyoruz. Onların ikisi de alınabilir. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben çok Hatay, Hatayspor bir havaya girdi ama ben bu haftada görmek gerektiğini düşünüyorum.
Kaan ve e, Kerim mantıklı değil mi? Kerim'in bedelini şimdi tekrar baktım da beş buçuk milyonmuş. Çok <laughs> ucuz değil ama Kaan daha makul seviyelerde. Bence olabilir ya, denenebilir diye düşünüyorum.
Bir görelim kimleri oynatıyor hoca. Bir takım otursun. Bu hafta da bir Alanya'yı da görelim. Ben girmiyorum o maça. O maçla ilgili yorum yapmıyorum.
Ama peki o zaman.
Orta sahaya geçelim.
Orta sahaya geç. Dinleyelim seni bakalım.
Ben Trezeguet'i alıyorum.
Enteresan isimler var.
Öncelik.
Mantıklı. Ben de bu hafta Osman'ı alırdım.
Kaptan tercihim Alexandru Maxim. Adana Demirspor maçının ben gollü olacağını düşünüyorum. Yani Antep gol atar diye düşünüyorum. Antep'te de başkası gol atmıyor zaten. Maxim'i aldım. Bir de hafif sürpriz de bir kaptan tercihi. Haftanın da ilk maçı, bir kadroları da görebiliriz. Yani sene başında İstanbulspor'dan oyuncu alacağım aklıma gelmezdi.
O
Ama bu hafta favoriler bence yarım adım.
kimler?
Valon Etemi'yi aldım.
Duyamadım. Yani Etemi evet olabilir ama ben İstanbulspor'un favori olduğunu düşünmüyorum.
Ben yarım adım önde görüyorum.
Çok zor maç.
Beğeniyorum İstanbulspor'u. Bir diğer tercihim de Bertrand Traore. Başakşehir'den. Geçen hafta üzdü bizi ama bu hafta bir şans daha veriyorum. Geçen hafta hocanın rotasyonu bizi yaktı biraz. Emre Hoca'nın. Bu hafta yakmaz diye umuyorum. Ve yedek tercihim Ümraniyespor'dan Antonio Mrsic.
Mrsic.
Kayseri'nin deplasmanda iyi oynadığını düşünmüyorum.
Yani,
Geçen hafta da çok kızdım ben Çağdaş Hoca'ya. Elindeki maçı verdi. Herkes işte Çağdaş Hoca iyi takım kurmuş falan diyor da yani işte kurmadığı için biraz transfer yasağı olduğu için Kayseri biraz daha diğer takımlardan avantajlı. Onu da maç içi verdi zaten hamleleriyle. Ee, ben Ümraniyespor'un
yani Mırsic yerine Thiam'dan mantıklı olur.
ben Ümraniyespor'un Kayserispor'u yenebileceğini düşünüyorum.
Kayseri'nin ben kazanacağını düşünüyorum.
Ya kolay maç değil tabii ama Ümraniyespor bir şey yapacaksa Kayseri uygun bir rakip.
Orta saha, orta saha için Fenerbahçe rotasyon yapacağını e, bilemiyoruz.
İşte evet, Fenerbahçe'den kimseyi alamıyoruz.
Ne oynatacağını O Pedro e, olabilir ama işte aslında çok da uygun bir isim.
Yani
Zaten uçta da oynuyor. Gerçi geride oynasa da gole çok yakın ama işte o Avrupa maçı ne olacak ne bitecek bilemiyoruz. O yüzden Joao Pedro'yu gönül rahatlığıyla alamam.
o kadar para verip de sonra sıkıntı yaşamak da istemiyorum yani. Çok rotasyon yapıyor hoca.
Yani aslında oyun için mükemmel bir şey. Yani orta sahada oynuyor.
Evet. Alınabilir ya. Belki hafta sonunda doğru para geçerse elime günlük şeyleri izleyip Mırsic yerine Joao Pedro'yu alabilirim.
Joao Pedro çok mantıklı bu hafta için. Trabzonspor'dan Bakasetas, Trezeguet isimleri. Yine bu hafta öne çıkan isimleri olacak.
Olabilir. Evet. Forvet tercihim Maxi Gomez'i aldım ben Trabzonspor'dan. İçeride oynat.
Orada da ben istiyorum. Yani bu üç yerli olayı e, garip yerlerde rotasyona getirebiliyor.
Umut da iyi oynuyor evet.
Yani Umut Bozok başlayabilir bir anda.
Umut iyi oynuyor.
Bir de Trabzon'un da Monaco maçı var. Başakşehir'in de maçı var.
Vallahi biraz tanıyorsam Abdullah Avcı'yı biraz tanıyorsam deplasmandaki Monaco maçını o kadar önemsemez.
E, Avrupa maçı var
İçeridekinde bir şey yapacaksa yapmaya çalışır. Üst üste maçlar. Onun için lige bence asıl ideal on bir ile çıkar.
diyorsun.
Evet. Diğer tercihim Wout Weghorst var.
Yani forvet olarak İstanbulspor'dan tercih var mı?
Forvet'te İstanbulspor'dan tercihim var.
Topalli'yi aldın mı?
Aldım.
Yani çok uygun bir maliyeti olduğu için yoklukta gider.
Beş buçuğa evet. Ma- Malatyaspor'da da oynamıştı o.
Söyle söyle dinliyorum.
Ben severim yani. Wout Weghorst'u aldım. Ne diyorsun Wout Weghorst hakkında? Saçına falan salladın geçen hafta.
Yani dediğim gibi Weghorst'u alıyoruz. Bu hafta ben yani kadro kurabilirsem eğer almayacağım. Ama biz Topalli, Mopalli, Hatayspor'dan işte alabilirsek El Kabi, Ayup El Kabi bu hafta bence alınır. Daha da tavsiyem olsun. Al.
Ya El Kaabi forvet olduğu için ben almıyorum ya.
Hatay'ı unutma.
Bilmiyorum. Benim bitmedi bu arada forvet tercihim.
Yani biliyorum, biliyorum da ben değiştirin diye söylüyorum.
Bir tane daha var.
El Kaabi'yi sok diye araya diyorum.
Yok, El Kaabi'yi sokmayacağım abi. Enner Valencia var bende.
İyi, peki. Fenerbahçe'den Batshuayi ne olur?
Batshuayi oynar mı emin değilim.
Batshuayi oynamaz mı?
Ya gerçekten şu şey çok mahvediyorlar bizi ya fantezi futbol konusunda.
Hocanın en a- şey yapması lazım. Bu şeye bir son vermesi lazım. Fenerbahçe'den futbolcu alamıyoruz ya.
Avrupa bitiyor zaten, Dünya Kupası gelecek. Ondan sonra rahat rahat alırsın.
Enner Valencia oynar ama ligde ya. Gol krallığına falan da gidiyor.
Gerçi
Teknik direktör tercihimiz kim olsun? Benim Valerien Ismael.
ben olsaydım Çağdaş'ı alırdım. Ama Valerien Ismael yapanlar da neden yaptın demem.
Yani benim almayacağımı biliyorsun zaten.
Yani şu an galibiyete yakın taraf bence en çok Kayseri. Çağdaş Atan Hoca. Çağdaş Atan Hoca alınabilir.
Ben önermiyorum Çağdaş Atan'ı.
Seven, sevenlerine duyurulur.
Sevenlerine duyuralım. Ee, bu arada Antalya Spor Konya Spor maçı var bu hafta. Çok güzel maç olacağını düşünüyorum. İki genç iyi hocanın karşılaşması.
Konyaspor'dan yine Bytyqi. Muhammed Demir. Antalyaspor'dan da bir süredir suskun olan Haji Wright.
Haji Wright.
Fernando'nun sakatlığı da devam ediyor.
O çok yo- yordu galiba. Onları çok yıprattı o.
Yanlış bilmiyorsam eğer düzelmiyor. O da sıkıntı yarattı Antalyaspor için çok önemli bir isimdi.
Evet.
Zor maç bakalım ama muhtemelen zevkli geçer diye düşünüyorum. İzlemesi keyifli bir maç olabilir.
Konuşmadığımız maç yok aslında. Fenerbahçe'nin net bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz herhalde.
Ben bu haftanın bankosunun Hatay olduğunu düşünüyorum.
Ya Banko çok iddialı yani.
Ya Hatay, Fenerbahçe, Trabzonspor, e, Başakşehir gibi takımlar varken Adana Demirspor Gaziantep maçından bir oyuncu tercihinin risk olduğunu düşünüyorum. Açıkçası ben o riske girer miyim? Girmem. Ya bu hafta sürprizi Hatay'dan yapabilirsin. Hatay'dan bir ekstra isim yakalanırsa haftanın puan durumu için, birinciliği için ekstra bir şey çıkabilir. Bak ben kuramazsam sen kur, bir kardeş, sevdiğim bir kardeşim olarak Hatay yabancıya gitmesin.
Yabancıya gitmesin mi diyorsun?
Sabah'ı al, El Kaabi'yi al, Kaan'ları al, yap bir şeyi.
El Kaabi'yi almam ben.
Bu takımı kur.
El Kaabi hiç güven vermiyor bana.
Tamam, Sabah'ı al.
İlerleyen dönemde alırım belki.
Maçkolik yeni özellik getirmiş bak.
Ne getirmiş? Oyuncunun ismini mi telaffuz ediyor artık?
Saba Lobjanidze.
Se- sevdiğin spiker.
Bu kim, şey değil mi? Gökhan Aptik değil mi bu?
Evet. Ya ben bilmiyorum.
Yani oyuncunun ismini bile bağırarak söylemiş zaten, oradan belli.
Alo Objaniste diyelim. Yeter abi herhalde gecenin bu saatine bak.
Forvo Forvo'da var ya, isteyen girip bakabilir, spikerlerin kurtarıcısı.
Geç de çekiyoruz programı.
Ya bugün tadımız yok Mali. Senin kadroyu kuramadın. İnternet sıkıntılı. Dinleyicilerimizin affına sığınıyoruz artık. Bu şanlı Barcelona amblemiyle selamlıyorum.
Hadi abi hadi kapat ya. Barcelona şanlı abi falan. İşin gücün ş- şov ya.
Kardeşim işin gücün şov diyorsun. Geçen hafta Beşiktaş formasıyla çıkıp petrol ofisini protesto ediyorum, tiner çekeceğim artık diyen adamsın ya.
Kardeşim.
Daha da bak gö- gelmedi. Millet de dedi göndereceğim diye. Ee, Shell, Shell gömlekleri, B P şapkaları.
Hakikaten gelmedi. Ben gelseydi kel gömleğiyle çıkacaktım. Ha, çıkacaktım ben.
E bizim yoldaş, bizim yoldaşımız Çağatay abi de B P şapkasını koymadı. Olsa giyerdim ben. Arkaya yazıp
Çağatay abi Ali Koç'u seviyor muhtemelen. Kocaeli'deki port fabrikasından dolayı seviyor olabilir.
Abi O P O P koysun abi. Herhangi bir Aytemiz Petrol, Lukoil bir şey koyun abi. Bomboş geçiyoruz bak şurada. Yazık ya. Ah, giremiyoruz hala. Neyse.
Kapatalım, kapatalım.
Artık
Haftaya daha iyi bir programda sizlerle olmak dileğiyle. Bu hafta tadımız yok.
var var eğlendik yine olsun.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.